Bu ve daha pek çok videoyla başarıya koşmak için abone olmayı lütfen unutmayın.
Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi anayasa hukukunun kaynakları arasında yer almaz? Anayasa, Siyasi Partiler Kanunu, Parlamento İçtüzüğü, Genelge, Seçim Kanunu. beş, dört, üç, iki, bir. Genelge. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi anayasa hukukunun resmi kaynakları arasında yer almaz? Resmi Gazete, Mükerrer Resmi Gazete, Düstur, Türkiye Büyük Millet Meclisi Tutanak Dergisi, Akademik Yayınlar. beş, dört, üç, iki, bir. Akademik Yayınlar. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi anayasa hukukunun inceleme alanına dahildir? Siyasi partiler, ticari şirketler, kamuya yararlı dernekler, vakıflar, spor kulüpleri. beş, dört, üç, iki, bir. Siyasi partiler. Soru dört. Kapsam bakımından anayasalar olmak üzere ikiye ayrılır, ifadesinde boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? Katı yumuşak, geleneksel yazılı, uzun o kısa, kazuistik sade, geniş o dar. beş, dört, üç, iki, bir. Geleneksel yazılı. Soru beşinci. Aşağıdakilerden hangisi anayasa hukukunun inceleme alanına dahil değildir? Demokrasi, hükümet sistemleri, suç teorisi, temel hak ve özgürlükler, devlet organları arasındaki ilişkiler. beş, dört, üç, iki, bir. Suç teorisi.